Selamlar havacılık tutkunları, ben Caner. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir uçuş ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine bir öneriyle yine bir uçuş yapacağız ve tabii ki de serimi belirledim. Yakında yeni bir firma kurup öyle bir <clears throat> seriye başlamak istiyorum bu oyunda. Ve arkadaşlar herkesin beklediği o güzel haber geldi. Oyunu en sonunda SimBrief account'a bağladım. Artık burada kendi profillerimi, milleti falan takip edebiliyorum. Bugünkü uçuşumuz arkadaşlar bir arkadaşın önerisiyle İstanbul-Zagreb uçuşunu yapacağız. Aslında güzel sefer, ben bunu daha önceden neden yapmadım onu bilmiyorum. Şimdi Türk'a bakalım, birilerini takip edelim. Bu kimmiş? LFM nerede lan? 287 LTFM'den CO Kanada. Bekle, bir şeylere bakıyorum da burada. Tamam, çok bir şey bakmaya gerek yok. Arkadaşlar videomu beğenip kanala abone olup bildirimleri açıp bir de like atmayı unutmayın. Son zamanlarda böyle bir düşüş yaşadık ama inşallah toparlayacağız. SimBrief'e verdiğimize göre 4,5 2 ton yakıt, 2,5 tonla da ekstra yakıtla beraber 4,5 tonluk yakıtımız var ve yeter herhalde 4,5 tonluk yakıt. Ve şimdi bir yandan da şeye bakacağım. Hemen rotaya 06 pistinden kalkış yapacağız. Şimdi rotaya bakıyorum. Şurası. Şöyle. Şöyle. Tam şöyle topo. Bakayım doğru mu gidiyorum? Evet. Bulgaristan. Sırbistan. Bosna Hersek. Şimdi 04'e ineceğiz ve şöyle bir yaklaşma verdi bize oyun.
Aynısını yaptım. Tamamdır. Rotamız hazır. Rotamız hazır. Bu arkadaşlar rota. Şimdi tamamen kapıları kapatalım ve yolcu bindirmeyi bitirelim.
Traffic. Sun Express 538 is taking off runway 6, departing straight out.
Sabiha Gökçen'de PAPI ışıkları yok. Haydi. Nice. Abi harbi yok. Neyse. Hafif olduğu için %80 yeterli. V1 Rotate. Oo, çok büyük hata yaptım. Ani kalibre yapmayı unutmuşum. Çok büyük hata yaptım. Çok çok büyük hata yaptım. Tamam. Evet.
Arkadaşlar, biz yaklaşmada görüşürüz. Bay bay. Yaklaşmada görüşürüz. PAN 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 Sun Express. Türkçe olabilir. Sabiha Gökçen Kule PAN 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 Sun Express 538 2 numaralı motor kompresör sorunu nedeniyle durdu ve Sabiha Gökçen'e geri dönüş istiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu kapattıktan kısa bir süre sonra motor 2'yi kaybettik ve Sabiha Gökçen şu anda geri dönüş veya İstanbul'a divert edeceğim. Sabiha Çünkü full power açmam lazım. Ani güç değişikliği nedeniyle ikinci motoru da kaybedebilirim. Pas geçme hakkım yok. Çekiliş hakkım var. Ve reverse yüzünden uçak büyük ihtimalle sola kayacak. Çünkü tek taraftan güç sağlayabiliyorum.
Ya nerede bu havalimanı PAPI ışıkları ya? Aa, 06 dedim yanlışlıkla.
Sun Express 538 is on final, runway 6.
Ya yine dedim bak, malım ben biraz.
Traffic, Sun Express 538 is on final. Sabiha Gökçen traffic, Sun Express 538 is on final, runway 24.
Panik oldum ya. Rudder'la düzeltebilirim bunu. Hem rudder tutup hem uçağı kontrol edip hem de acil durumla uğraşıyorum. Bir de pisti center line'lama, yani center line'ı tutturmaya çalışıyorum bir de. Şu rudder çok işime yarıyor şu an. Sola gireceğiz. İnmemiz lazım da sola girecektik.
Wing strike, wing strike. Evet arkadaşlar, bir acil durumun daha üstesinden gelmiş bulunmaktayız ve aniden oldu. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Bu arkadaşa da cidden bu olay yüzünden de özür dilerim.